Keşan Belediyesi'nin Ramazan ayı boyunca 11 mahallede düzenleneceği iftarların ilki dün akşam Aşağı Zaferiye Mahallesi'nde Salı Pazarı'nda gerçekleştirildi. Keşan Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen iftar programına Keşan Kaymakamı Cemalettin Yılmaz, Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu, Keşan İlçe Milli Eğitim Müdürü İlhan Saz, Keşan İlçe Müftüsü Mehmet Yiğit, AK Parti Keşan İlçe Başkanı Gürcan Kılınç, Milliyetçi Hareket Partisi Keşan İlçe Başkanı Adnan İnan ve vatandaşlar katıldı. Ramazan ayının toplumsal dayanışma, birlik ve beraberlik duygularını pekiştirdiğini belirten Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu, her yıl düzenlediğimiz ve geleneksel hale getirdiğimiz iftar programlarını bu yılda sürdürmeye devam ediyoruz. Bu Ramazan'da da vatandaşlarımıza birlik ve beraberlik içerisinde orucumuzu açmaya devam ediyoruz. Mübarek Ramazan ayında kurduğumuz iftar sofralarına vatandaşlarımızın ilgisi her zaman olduğu gibi büyük oluyor. Bu da büyük mutluluk veriyor. Ramazan bolluk, bereket ve paylaşmaktır. Amacımız bolluğu, bereketi ve paylaşmayı hep birlikte yaşamak. Tüm hemşerilerimizi iftar sofralarımıza davet ediyoruz dedi.